Şöyle doğal taşlarımız var. Tanıtayım sizlere. Kehribar böyle. Kehribar taşı. Daha sonra şurada pembe kuvars. Burada da ay taşı bulunuyor. Bunların hepsi doğal taş. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Zaten satışlarına başlayacağız inşallah. Ee, birçok yerde satışları yapılacak bunun, e, dükkan benzeri yerlerde, pazarlarda inşallah. Öncesinde size tanıtmak istedim. E, lezzetli yemeklerim sayfam var. E, kenara ekleyeceğim inşallah sayfanın e, ismini. Instagram sayfası. Oradan da yine e, buranın tanıtımını yapıyorum. Öncesinde size ürünleri e, göstermek istedim. E, satış vlogu da sonrasında inşallah ekleyeceğim. Böyle bilekliklerimiz var. Bunların da hepsi e, satış için hazırlandı. Bunların hepsi bizim tasarımımız ama bunlar doğal taş değil tabii. Şunlar, bunlar doğal taş. Böyle yine farklı farklı var. Bunların hepsi bizim tasarımlarımız. Şöyle farklılarını göstereyim. Böyle var. Böyle bir tane tasarladık. Böyle var. Yani birçok şekilde tasarladık aslında. Farklı farklı birçok bileklik var. Böyle bunlar da yeni satışa sunulacak olanlar inşallah. Böyle bunlar da işlenecek. Bizim tarafımızdan tasarlanacak. Buradaki bileklikler gibi olacak. Dediğim gibi bu doğal taşları e, birçok kişi bilir belki. İsimlerini duymuşsunuzdur. E, birçok şeye şifa Allah'ın izniyle. E, bunların neye iyi geldiğinde inşallah ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Hatta belki bu videoda da e, bile yer alabilir. Buranın sonrasında hemen satış vlogum e, gelecek. Sonuna kadar izleyip videoyu beğenmeyi unutmayın inşallah. Şimdi arkadaşlar size enerji temizliğinden bahsetmiştim. Bu taşların üzerinde olan enerji. Sonuçta bunlar da dışarıda e, almadan önce bir sürü kişi elliyor ve farklı enerjiler geçiyor. Bu nedenden dolayı bu zaten doğal taşlarda olan bir şey, araştırabilirsiniz. Bir kaba aldım böyle. Aldığınız zaman böyle bu bileklik yapılmadan önceki hali. Bileklik yapıldığında da yine aynı şekilde bunu alıp tuzlu suda bekletebilirsiniz. Şöyle tuzumdan alacağım. Böyle üzerlerine ekleyeceğim. Daha sonra şöyle bir güzel su dolduracağım üzerine. Şöyle.
Böyle doldurdum suyu. Tezgaha aldım tekrar. Bunu yine güneşte bekleterek de e, enerji temizliği yapabiliyorsunuz. Ama ben tuzla yapmak istedim. Böyle biraz yarım saat kadar tuzla bekleyecek. Yine kullandıktan sonra da ara ara e, enerji temizliği yapabilirsiniz. E, videoda göstermek istedim. Yine soranlar olursa ara ara gösteririm. Böyle kısacası anlatmak istedim enerji temizliği nasıl yapılır. Sizlere böyle e, doğal taş temizliğinden bahsetmiştim. Tuzlu suda yapılıyordu. Bu da ay taşının temizliği, enerji temizliği. Şu anda güneşte bekletiyorum. Güneşte biraz bekleterek de yine doğal taşlarınızın e, enerji temizliğini yapabilirsiniz. Sadece e, tuzlu suda değil. Tuzlu suda da kullandığınızda yine kaya tuzu daha iyi oluyormuş. Onu da araştırdım, öğrendim sizler için. Dediğim gibi böyle bazı taşlar daha hassas oluyor. Tuzlu suya dayanamayabilirmiş doğal taş oldukları için. Bunları da yine böyle güneş ışığında bekleterek enerji temizliklerini yapabilirsiniz. Bu ay taşı şu anda kardeşimin bilekliği. Böyle güneş ışığında bekleterek temizliğini yaptık. Şimdi şöyle başladık yapmaya. Yavaş yavaş misinalarımıza diziyoruz bunları. Doğal taşlarımızı. Bu ay taşı artık yavaş yavaş tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptık kehribar bilekliklerimiz. Şöyle bitti bunlar. Daha sonra pembe kuvarslarımız, bunlar da yine bitti. Daha sonra ay taşlarımız var burada. Bunlar artık satış için hazırlar. Paketleyeceğiz. Daha sonrasında da satış için hazırlar. Şimdi bilekliklerin paketlemeleri bitti. Şöyle birkaç tane göstermek istiyorum size. Bu pembe kuvars. Böyle içine de neye iyi geldiğini yazdık. Her bir doğal taşın içinde yazıyor. Ay taşı bilekliği. Yine böyle paketledik. İçinde neye iyi geldiğini, neye faydalı olduğunu yazan bir kağıt var. Bu da kehribar. Yine içine böyle kağıt koyduk. Belki okumak isteyenler olur diye. Bunlar da doğal taş olmayan bileklikler. Yine bunları da böyle paketler yaptık. Böyle birkaç tane gösteriyorum size. Arkadaşlar şimdi geldik. İlk gündeyiz festivalin. Bizim masamız da burası. Şimdi hemen serip ürünlerimizi yerleştireceğiz. Tezgahımızı dizdik, onu göstermek istiyorum.
Onlar gelemiyordum ama şimdi gelirim. Çekemedi ki Çiğdem onu, biz de çekelim. Ne yapacağız Yıldız abla?
Ne kadar yelekler?
Güneşin altında.
Ürünlerimizi dizdik. Şimdi tezgahı gösterdim zaten. Arkadaşlar şimdi moladayız. Kahve içmeye geldik. Şöyle. Şimdi kahvelerimiz geldi, içeceğiz. Daha sonra tekrar satış alanına. Şimdi kahvemizi içtik, çıktık. Satış alanına doğru gidiyoruz.
Geri dönüşünden mi bundan yapıyorsun? Oğlum çok önemli bir şey.
Aynen. Termoslarımızı aldık. Şimdi çay içiyoruz. Böyle.
Ömer yeter Ömer.
Arkadaşlar şimdi ikinci gündeyiz. Ben dizmeye başladım şöyle.
İnanmazlar bana masadan çekti.
En son halini de göstereceğim.
Geldim belediyeden sorumlu.
Herkese merhabalar. Şimdi e, bugün vlog açtım. Birinci günü, ikinci günü e, çekmiştim. Önceki süreci çektim. İkinci günü, e, günün vlogunda çok konuşamadım. Şimdi eve geldik artık, e, bugün satışlarımızı yaptık yine Allah'a şükür. E, eve geldik ve şu anda e, kahve hazırlıyorum böyle. Size de çekeyim dedim. Yine vloga koyacağım. Yarın yine e, bir günümüz kaldı. Bir gün daha e, satış için orada olacağız, alanda olacağız. Sonrasında bitiyor. Yine tekrarlanmak üzere. Yani şimdilik bitiyor. Şöyle eve geldim. Beraber şimdi ailece bir kahve içeceğiz. Bir elimle çekip bir elimle yaptığım için biraz döktüm şuraya. Evet, şimdi döktüğümü temizledim hemen. Suları da aktaracağım. Böyle hani çayın yanına böyle bir atıştırmalık hazırlayacağım.
Onu da böyle videoya koyayım dedim zaten. Hani satış vlogu olduğu için üç günün içine eklemek istedim. Güzel geçti şimdilik. E, festival güzel geçiyor. Zaten sizin için de bunu gördüğünüz ürünlerden e, sayfamı kenara ekleyeceğim, Instagram sayfamı. E, oradan bana yazıp istediğiniz ürünü, ürünü sipariş verebilirsiniz. Hani indirimli bir şekilde tabii ki takipçilerim olacak. Böyle size de çekmek istedim. Güzel bir e, vlog oldu. Ben beğendim. Hani üç gün boyunca aslında ne yaptım? E, güne nasıl başladım? Zaten sabah e, yola çıktığım zamandan itibaren bir e, çekime aldım. Onu da videoya koyacağım. Böyle güzel geçti. Hem sizlerle de paylaşmak istedim. Nasıl üç gün geçirdim, neler yaptım o üç gün içinde. E, tezgahımız nasıldı? Hangi ürünler vardı? Bunları da yine böyle çektim. Böyle çıkardım. Atıştırmalık kahvenin yanına. Kahvemiz oldu, artık fincanları alacağım. En son halini yine çekeceğim sofranın. Böyle çekirdeğimizi koyduk. Burada cips var. Burada soslu mısır, e, kayısı çekirdeği, kurutulmuş dut var. Daha sonra sularımızı hazırladım şöyle. Kahvelerimiz de hazır. Böyle şimdi salona götüreceğim. Sizlere de böyle çektim kısaca.